Bakın bu yem, bu yem arkadaşlar Japon balığına kullanılmaz. Bu daha büyük balıklar için, koi havuz balıkları için bunlar. Bunlar pet shoplar maalesef veriyor arkadaşlar. Biz bunu tavsiye etmiyoruz. Evet, selam arkadaşlar. Bugün bir video paylaşacağım. O da Japon balığıyla ilgili. E, çünkü çok soru geliyor. Biz de gelen soruların yoğunluğuna göre video paylaşıyoruz. Çünkü biz ne yapıyoruz? yirmi yıldır bu hobinin içindeyiz. Hangi balık nasıl beslenir? Hangi yemler verilir? Su değişimi nasıl olur? Onları anlatacağız. Klasik tür Japon balığı. Evet, şimdi pet shop'a gidiyoruz. İki tane Japon balığı alacağız. Bunu akvaryuma nasıl koyacağız? Hep beraber görelim. Japon balıklarını şöyle aldık. Buradan güzel bir tane kırmızı Japon balığı beğenelim. Bakın şöyle bir şöyle bakın. Gerçekten güzel balıklar, masrafsız. Ama şimdi tabii göstereceğiz nasıl beslenir. Aldık iki tane balık akvaryuma koyacağız. Bir tane şöyle bir Japon aldık. Evet, şimdi çocuklar böyle geldiği zaman hemen ee, daha yeni balık besleyecekler. Ne istiyor? İşte anne baba Japon balığı al bize. Şimdi bunu aldık, eve getirdik. Bunu nasıl besleyeceğiz? Akvaryuma nasıl koyacağız? Balık almadan önce mutlaka evde dinlendirilmiş şöyle iki gün, en az iki gün dinlendirilmiş su olacak. Yani bir kaba koyacağız, iki gün ağzı açık bir kapta dinlenmiş olacak. Ya da hazır su da olabilir, hazır su da alabiliriz. Bunu nasıl akvaryuma ekleyeceğiz? Şimdi öncelikle akvaryum çoğu böyle pet shoplarda biz tavsiye etmediğimiz e, fanuslar var. Cam fanuslar. Biz onlardan tavsiye etmiyoruz. Çünkü yuvarlak balık etrafında dönüyor. Bu ne oluyor? Araştırma sonucu balıkların gözleri kör oluyor, şaşı oluyor, sağlıksız oluyor, fazla uzun yaşamıyor. O yüzden biz ne tavsiye ediyoruz? Ya şöyle dörtgen akvaryumlar tavsiye ediyoruz. Şöyle akvaryumlar çok basit ve fiyatı da uygundur. Şimdi Japon balığı aldık, geldik eve, kuracağız. Akvaryumu da ayarladık. Şimdi atlamadan izleyelim ki nasıl bakılır, neler olması gerek. E, hepsini anlatacağım. E, mesela Japon e, akvaryumunda mesela havaya ihtiyaç yok ama temizlik olsun diye, akvaryum temiz olsun diye e, hava motoru koyacağız. Pipo filtre koyacağız ya da normal filtre. Filtre çeşitlerini göstereceğim. Oraya hazırladım filtre çeşitlerini. Şimdi başlayalım, Japon akvaryumunu kuralım.
Balıklar burada. Geldik eve. Şöyle bir akvaryum ayarladık. Bunu geldik. Normalde e, ilk kurulumda e, suyla beraber koyabilirsiniz. Tabii e, eğer akvaryumunuz varsa, daha önceden içinde balık varsa Pet Shop'tan getirdiğiniz suyu eklemiyorsunuz kesinlikle. Su alıştırmasını yapıyorsunuz. Şimdi bu balığı yeni alanlar için ben anlatıyorum. Yeni aldık. Balığı koyduk buraya. Şimdiki bu süreçte ne yapacağız? Dinlenmiş suyumuz var. Dinlenmiş suyda neye dikkat edeceğiz? Mesela gelen suyla işte ekleyeceğimiz su aynı sıcaklıkta olması lazım. Yani ekleyeceğimiz su çok soğuk olmamalı. Yavaş yavaş bu şekilde ekleyeceğiz. Diyelim bunu ekledik. Bunu biraz ekledik. Diyelim beşer dakika arada bir, beş dakika arayla bir. Tabii hemen kurulum yapmayacağız. beş dakika geçtikten sonra tekrar şöyle bir su ekleyeceğiz. Bu şekilde ekledik suyunu. Evet. Şimdi biz anlatıma devam ederken e, zaman geçsin suyunu ekleyeceğiz. Filtrelere getiriyorum. Buna göre nasıl bir filtre olur ya da daha büyük akvaryumumuza göre nasıl filtre olur onları da göstereceğim alternatif olarak. Ama öncelikle küçük akvaryuma tavsiye ettiğim filtreler bunlar. Evet, bunlar akvaryuma çok faydası var. Hem berraklık sağlar, hem ne olur suyu filtreler, temiz tutar. Balıklar da bundan memnun kalır. Bunların hepsini göstereceğim bu videoda. Şimdi bizim bir de içeride ee, kendi akvaryumumuz var, örnek akvaryum. Onu da gösterelim. Biz nasıl yapmışız, Japon balıklarına nasıl bir ortam yapmışız. Şimdi bir ona bakalım. O da size bir örnek olsun. Yeni kurulum yapanlar oradan da görüp kopya alabilirler. Şimdi burada bakın beş tane Japon balığımız var. İçinde iki tane de vatos balığı var. Niye vatos koyuyoruz? Çünkü ışık devamlı açık olduğu için yosunlanma olacak. O yüzden yosunlanmaya karşı vatoslar temizlemiş olacak. Yaklaşık bir ay falan oldu burayı kuralı. Su değişimi falan yapmadım şu ana kadar. Filtresi falan var. Zaten burada da e, ürün kısmında Aquarium Express sitemiz var biliyorsunuz. Buradan da ürünleri gönderiyoruz. Zaten birazdan yemleri göstereceğim. E, Japon balığı hangi yemleri yer onları göstereceğim. Bunlar çok önemli. Genellikle yan, yanlış yem veriliyor. Bizim tavsiye etmediğimiz yemler veriliyor. Yanlış e, filtreler kullanılıyor. Biz uzun zamandır bu işin içindeyiz. Bu hobinin içindeyiz. Ee, devam edelim, kaldığımız yere geçelim.
Evet, aradan bir yirmi yirmi beş dakika geçti. Suyu ekledik, balıklarımız burada. Şimdi bunlara nasıl filtre kullanacağız? Ufak otuz santimlik akvaryum. Öncelikle bizim şöyle bir küçük filtre var. Bakın şöyle, hatta takacağız, deneyeceğiz. Peşine hangi filtreler kullanılır onu göstereceğiz. Bu arada Japon balıklarına hangi yem kullanılır onu da göstereceğim. Hangi yem? Mesela bakın şu yemi örnek göstereceğim ben size. Bakın bu yem, bu yemi verenler var. Bakın bu yem kullanılmaz. Bu büyük balıklar için, büyük Japon balıkları için. Yakından bir görelim. Bakın bu yem, bu yem arkadaşlar Japon balığına kullanılmaz. Bu daha büyük balıklar için, koi, havuz balıkları için bunlar. Bunlar pet shoplar maalesef veriyor arkadaşlar. Biz bunu tavsiye etmiyoruz. Evet, küçük bir hava motoru. Tek çıkışlı bir tane hava motoru yeterli. Şimdi tabii biraz sesli çalışacak. Ses olacak. Şimdi nasıl çalıştıracağız bunu? Bakın. Fişi de buraya koyalım. Şuraya taktık. Hortumla beraber. Bakın bu küçük bir filtre. Bu olur böyle bir akvaryuma. Bakın. Bu konum gayet iyi. Havalandıracak tabii. Şimdi normalde bu tür akvaryumlara iç filtre koyuyorlar. Biz tavsiye etmiyoruz. İç filtre nasıl bir şey? İç filtre de mesela şöyle dediğimiz iç filtre. Motorla, böyle motorlu iç filtre. Çünkü bunlar çok büyük gelir bu akvaryumlara. Güçlü motorlar biraz daha şöyle doksan santim, seksen santim, bir metre gibi akvaryumlara olur bunlar. Biraz daha da büyükler, daha da büyükleri vardır. Yani buna göre şöyle iç filtre olmasın. Balığı savurur. Çünkü suyu ne yapıyor? Hızlı atıyor. Balığı savurur. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bu tür, bu kadarcık akvaryuma havayla çalışan şöyle küçük pipo filtre. Bakın şöyle filtreler var. İç filtre çok güzel. Bu da böyle hava hortumunu yine buraya takılıyor. Bizim içeride gösterdiğimiz e, akvaryumdaki gibi. Şöyle bir şey olabilir. Balığı savurmayacak. Bu olabilir. Başka ne olabilir? Kullanacağınız filtreler. Arkadaşlar bunlar e, bilinmesi gerek. Yani pet shop'a gittiğimiz zaman çoğu bilmiyor ki ne, nasıl bir şey kullanılır. Çoğu bilmiyor. Yani şöyle bir şey olabilir. Ben olabilecek filtreleri söylüyorum. Bunlar zaten böyle uzatmalıdır. Bu hortum buraya bağlanıyor. Şöyle sünger filtre olabilir. Yine havayla çalışıyor. Bakın ona göre küçücük bir pipo filtre. Böyle bir şey olabilir. Daha büyük akvaryumlar için böyle bir pipo filtre olabilir. Bakın az önce gösterdiğim Şunun büyüğü olabilir. Bunlar olabilir büyük akvaryum için. Ee, daha çok çeşitler var. Nasıl akvaryum büyüklüğüne göre orantıda kullanabiliriz. Mesela bunlar kendi motoru içinde, ayrıyeten e, hava motoruna gerek yok. Bakın daha büyük hava motorlu, kendinden motorlu filtreler var büyük akvaryumlar için. Bunlar kullanılabilir. Şimdi yem konusuna geçeceğiz. Az önce gösterdim mesela nasıl bu yem olmaz dedik. Nasıl bir yem kullanacağız? Japonlara hangi yem vereceğiz? Bakın bizim kendi yaptığımız e, özel yem var Japonlar için. Hatta e, linkini videonun açıklamasına ekleyeceğim. Şöyle Japon mix yemi var. Bakın balıkları kabız yapmaz, suya renk vermez. Gayet tetra türü yemler. Promix var. Şöyle e, bunun gramajı da fazla e, ama aynı fiyattalar. E, bu da Promix yem var. Bu da yine Japonlar için. E, Japonlarla beraber e, vatos balığı da besleyebilirsiniz. Öncelikle tavsiyem şu. E, hemen getirdiğiniz balık yem yemeyecektir. Çünkü e, yeni bir ortama geldiği için strese girecekler. O yüzden e, getirdiğiniz gün yem vermeyin. Bir gün sonra yem verin. İki tane Japon balığına da şöyle bir tutam yem verin. İki tane Japon, çünkü bir sabah bir akşam. Şu kadar yem yeterli olacak. Fazla vermeye gerek yok. İki tane Japon balığına bir sabah bir akşam bu kadar yem verebilirsiniz. Yorumlarınızı, eksik anlattığım bir şey varsa da e, takip eden arkadaşlar onlar da yazsın. Onlar da tamamlamış olur. Çünkü hızlı hızlı bir çekim yaptık. Şimdi bu arada misafirlerimiz de geldi. O yüzden e, acele ediyorum çekimde. Saat e, on bire geliyor. Tam böyle abonelerimizden Sinan Bey var. Sinan Bey. Sinan Bey buyurun. Evet. Vallahi kusura bakmayın. Beklettim. Hoş geldiniz.
Yok abi estağfurullah.
Biz de Japon balığı şeyi çekiyoruz da videosu burada.
Çekim yaptım ne güzel.
Evet, abonemiz, sıkı takipçimiz Sinan Bey ve arkadaş Fırat neyin oluyor?
Merhaba. Fırat, merhaba. Aynı evde.
He, öyle mi? Fırat Bey de e, Sinan Bey'in arkadaşı. E, Fırat Bey'le yeni tanıştık. Böyle bir paylaşım yaptık. Tam onun üstüne Sinan Bey geldi. Şimdi biz çay içeceğiz. Çay muhabbet. <laughs> Canlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı günler.